Moda B M W servisinden herkese merhabalar tekrar. Bugün sizlere yine yatak sarma arızasından bahsedeceğim. Aracımız X altı dört motor çift turbo, arkadan zincirli N D elli yedi motor. Şimdi bu araç servisimize ses şikayetiyle geldi. Yaptığımız incelemelerde sesin motor içerisinden geldiğini tespit ettik. Ve gördüğünüz gibi motoru söktük, dağıttık. Şu altıncı silindir. Bakın şöyle. Koldaki boşluğu görebiliyorsunuz. Bu yatak sarmış ve içeride çapak üretmiş. Dolayısıyla yakat, yatak incelmiş bayağı bir. Sökelim onu. Şimdi sökelim ve yatağı göreceğiz. Bakın şu an bunun üzerinde yatak yok. Sesini çok. Bakın burada yatak yok şu an. Kepte yatak yok. Yatak nerede? Yatak burada üzerinde kalmış. Pistonu aşağı ittirdiğimiz zaman şu yatak arkadaşlar krankın üzerinde kalmış. Yani bu buraya yapışmış. Yatak iki parçadır, altlı üstlü. Aşırı ısıdan dolayı bu şu an buraya yapışmış. Bu gördüğünüz yatak. İyice öğütmüş zaten. Parçalamış. Aslında yataktan geriye de çok fazla bir şey kalmamış. Şimdi bu arabada yapılması gereken işlem, e, krank değişecek. Taşlanıp sıfır yirmi beş yatak da kullanılabilir. Ama e, değişmesini tavsiye ediyoruz. Krank değişecek. Dolayısıyla bir tane piston kolu. Diğer piston kollarımız kontrol edecek. Yat-, yataklarımız kontrol edilecek. Eğer onlarda herhangi bir çizik, e, veya bir hasar görünüyorsa onlar da değişecek. Yatak setleri zaten değişiyor. Krank zaten değişiyor. Bir tane daha sökelim bakalım. Şurada diğerinde bir şey var mı? Evet bakın şu an birinci silindiri söktük. Burada yatak var. Görüyor musunuz? Krankta çizik yok değil mi? Şu an krankta çizik yok. Tertemiz. Yatak, yatakta da bir şey yok değil mi? Muhtemelen araba, e, motor arka tarafa yağ yetiştiremediği için. Çünkü yağ pompasındaki performans düşüklüğünden dolayı altıncı silindir en arkada kaldığı için yağ alt, arka tarafa yetiştirmekte zorlanıyor bir yerden sonra. Ve dolayısıyla böyle bir arızaya sebep oluyor. İşte sağlam yatak, sağlam krank ve bozuk olan. Aradaki fark bu. Bilgilendirici yeni videolarımızda tekrar karşınızda olmaya devam edeceğiz.